Blockchain'de, yani kripto para birimlerinin alışverişinin yapıldığı bu teknoloji üzerinde en önemli nokta herhangi bir merkezi kayıt sisteminin olmaması. Peki o zaman nasıl oluyor da insanların cüzdanında bulunan para birimlerinden ne kadar olduğu biliniyor? Para transfer edildiğinde bu transfer nasıl gerçekleşiyor ve en önemlisi de bu transfer hakkının var olduğu ve diğer kişinin cüzdanına geçtiği nasıl teyit ediliyor? Merkezi bir sistem olmadığına göre. Blockchain kelime olarak İngilizce'deki işte blok, bildiğimiz blok ve chain zincir kelimelerinin birleşmesinden oluşuyor. Buradaki anahtar nokta zincir üzerine kurulu. Her yapılan işlem toplanarak belirli işlem sayısına ulaştığında bu bir blok haline getiriliyor ve zincirin bir halkası olarak zincirin en sonuna ekleniyor. Eklendikten sonra da özel bir şifreleme metoduyla şifrelenip kodlanıyor. O kapatılmış oluyor artık. Zincirin en önemli özelliği de zincirin en son halkasından geriye doğru halkaları tek tek takip edip teyit edebilme imkanı var. Bir sene önceki bir işlemin doğruluğunu teyit edebiliyorsunuz. Eğer bir sene önceki bir işlemin kayıtlarında bir değişiklik meydana getirilirse bu zinciri etkileyerek en son noktaya geldiğinde mevcut durumun dışında başka bir noktaya götürüyor ve onun değişikliğe uğradığını anlamış oluyorsunuz. Yani herhangi bir merkezi sistem yok ama yine de işlemlerin güvenliği burada bu şekilde kayıt altına alınmış oluyor. Hatta bu açıdan değerlendirdiğimizde merkezi kayıt sistemine göre daha güvenilir olduğunu da söyleyebiliriz.